Emekli maaşları nasıl hesaplanıyor ve kiminki neye göre zamlanıyor?
Evet, bu tabii biraz kapsamlı bir soru ama e, ben kısaca cevaplayayım. Çünkü bu da çok merak ediliyor. Benim emekli maaşım niye düşük mesela? Bazen emekliler işte oturuyorlar, çay içerlerken diyor ki sen ne zaman emekli oldun? iki bin on altıda. Ben de iki bin on altıda mezun, e, emekli oldum.
Emekli oldum.
Sen kaç lira alıyorsun? on beş bin lira. Ben niye on üç bin lira alıyorum? Seninki niye benden fazla? Halbuki herkes için emekli maaşı spesifik olarak farklı farklı hesaplanıyor. Senin yaşın farklı, işe giriş tarihin farklı, çalışma şartların farklı, ödediğin primler farklı. Dolayısıyla herkesinki farklı. Kimse kimseyle eşit değil bu noktada. Emekli maaşı da sizin ödediğiniz primlere göre hesaplanıyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen maaşınız var ya, o çok önemli. E, o yüzden de ben diyorum ki asgari ücretten gösterilmeye razı olmayın. Yani maaşın yüksek ama seni asgari ücretten gösteriyorlar. İleride emekli maaşın düşük oluyor. O yüzden emekli maaşı hesaplanırken sizin ödediğiniz primlere bakılıyor, güne değil. Yatırdı, yatırılan paraya bakılıyor. Bu paradan üçlü bir hesaplama yapılıyor. iki bin öncesi, iki bin iki bin sekiz arası, iki bin sekiz sonrası. Üçü birleştiriliyor, emekli maaşınız ortaya çıkıyor. Bu da bir çarpanla çarpılıyor. O yüzden bazen işte iki bin yirmi dörtte emekli olanlar iki bin yirmi beşe göre daha yüksek maaş alıyorlar gibi deniliyor. Bu da o çarpan enflasyona göre belirlendiği için enflasyon düştükçe çarpan azalıyor. E, emekli maaşını belirleyen en önemli etken, sorunun cevabı sizin maaşınız, çalışırken maaşınız. O yüzden bunun yüksek olması önemli. E, neye göre zamlanıyor? Her yıl e, iki kere biz burada hesaplıyoruz. Ocak ve Temmuz ayında enflasyona göre de zam alıyor emekliler.